Hatime Geçen on iki hakikat birbirini teyit eder, birbirini tekmil eder, birbirine kuvvet verir. Bütün onlar birden ittihad ederek neticeyi gösterir. Hangi vehmin haddi var şu demir gibi, belki elmas gibi on iki muhkem surları delip geçebilsin? Ta hısn-ı hasinde olan haşr-ı imaniyi sarsın. مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ vahide ayeti kerimesi ifade ediyor ki, bütün insanların halk olunması ve haşredilmesi, kudreti ilahiyeye nispeten bir tek insanın halkı ve haşrı gibi asandır. Evet öyledir. Nokta namında bir risalede, haşir bahsinde şu ayetin ifade ettiği hakikatı tafsilen yazmışım. Burada yalnız bir kısım temsilatıyla hülasasına bir işaret edeceğiz. Eğer istersen o noktaya müracaat et. Mesela Walillahil meselul ala temsilde kusur yok. Nasıl ki nuraniyet sırrı ile güneşin cilvesi kendi ihtiyarı olsa da bir zerreye suhuletle verdiği cilveyi aynı suhuletle hadsiz şeffafata da verir. Hem şeffafiyet sırrı ile bir zerre şeffafenin küçük göz bebeği güneşin aksine almasında denizin geniş yüzüne müsabidir. Hem intizam sırrı ile bir çocuk parmağı ile gemi suretindeki oyuncağını çevirdiği gibi kocaman bir notu da çevirir. Hem imtisal sırrı ile bir kumandan bir tekneferi bir arş emriyle tahrik ettiği gibi bir koca orduyu da aynı kelimeyle tahrik eder. Hem muvazene sırrı ile cevvi fezada bir terazi ki öyle hakiki hassas ve o derece büyük farz edelim ki, iki ceviz terazinin iki gözüne konulsa hisseder ve iki güneşi de istiab edip tartar. O iki kefesinde bulunan iki cevizi birini semavata, birini yere indiren aynı kuvvetle, iki şems bulunsa birini arşa, diğerini ferşe kaldırır, indirir. Madem şu adi Nakıs fani mümkünatta nuraniyet ve şeffafiyet ve intizam ve imtisal ve müvazene sırlarıyla en büyük şey en küçük şeye müsavi olur. Hadsiz hesapsız şeyler bir tek şeye müsavi görünür. Elbette Kadiri mutlakın zati ve nihayetsiz ve gayet kemalde olan kudretinin nurani tecelliyatı ve melekutiyeti eşyanın şeffafiyeti ve hikmet ve kaderin intizamatı ve eşyanın evamiri tekviniyesine kemali imtisali ve mümkinatın vücut ve ademinin müsavatından ibaret olan imkanındaki muvazenesi sırrı ile az çok büyük küçük ona müsavi olduğu gibi bütün insanları bir tek insan gibi bir sayha ile haşre getirebilir. Hem bir şeyin kuvvet ve zaaf cemeratibi o şeyin içine zıttının müdahalesidir. Mesela hararetin derecatı soğuğun müdahalesidir. Güzelliğin meratibi çirkinliğin müdahalesidir. Ziyanın tabakatı karanlığın müdahalesidir. Fakat bir şey zatî olsa arizi olmazsa onun zıttı ona müdahale edemez. Çünkü cem-i zıddeyn lazım gelir. Bu ise muhaldir. Demek asıl zatî olan bir şeyde meratib yoktur. Madem kadiri mutlakın kudreti zatîdir, mümkinat gibi arizi değildir ve kemal-i mutlaktadır. Onun zıttı olan acz ise muhaldir ki tedahül etsin. Demek bir baharı halk etmek zatı zülcelaline bir çiçek kadar ehvendir. Eğer esbaba isnad edilse bir çiçek bir bahar kadar ağır olur. Hem bütün insanları ihya edip haşretmek bir nefsin ihyası gibi kolaydır. Meseleyi haşrin başından buraya kadar olan temsil suretlerine ve hakikatlarına dair olan beyanatımız Kur'an ı Hakimin feyzindendir nefsi teslime, kalbi kabule ihzardan ibarettir. Asıl söz ise Kur'an'ındır. Zira söz odur ve söz onundur. Dinleyelim. Felillahil hujjatul baligha. Fanzur ila athari rahmetillah keyfe yuhyil arda ba'de mautiha. İnne zalika le muhyil mauta ve hu ala kulli şeyin kadir. Qala men yuhyil idama ve hiya قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس السكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الله لا اله الا هو ليجمعنكم الى يوم القيامه لا ريب فيه ومن اصدق من الله حديثا ان الابرار لفي نعيم وان الفجار لفي جحيم اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير النار النرج آيات بينات القرآن يد الميت آمنا وصدقنا ديلم آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت حق وأن الجنة حق والنار حق وأن الشفاعة حق وأن منكرا ونكيرا حق وأن الله يبعث من في الكبور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على ألطف وأشرف وأكمل وأجمل ثمرات طوباء رحمتك الذي أرسلته رحمة للعالمين ووسيلة لوصولنا إلى أزين وأحسن وأجلى وأعلى ثمرات تلك الطوباء المتدلية ala daril ahireti eyil cenne. Allahumme ecirna ve ecir valideyna minen nar ve edhilna ve edhil valideyna el cennete ma'al ebrar bi cahi nebiyyikel muhtar. Amin. Ey şu Risale-i insaf ile mütala eden kardeş! Deme niçin bu onuncu sözü birden tamamıyla anlayamıyorum ve tamam anlamadığın için sıkılma. Çünkü İbn Sina gibi bir dahi hikmet el haşru leysa ala akliyetin demiş. İman ederiz fakat akıl bu yolda gidemez diye hükmetmiştir. Hem bütün ulemayı İslam haşir bir mesele-i nakliyedir, delili nakildir. Akıl ile ona gidilmez diye müttefikan hükmettikleri halde elbette o kadar derin ve manen pek yüksek bir yol birdenbire bir cadde-i umumiye akliye hükmüne geçemez. Kur'an-ı Hakîm'in feyziyle ve hâlık Rahim'in rahmetiyle şu taklidi kırılmış ve teslimi bozulmuş asırda o derin ve yüksek yolu şu derece ihsan ettiğinden bin şükür etmeliyiz. Çünkü imanımızın kurtulmasına kafi gelir. Fehmettiğimiz miktarına memnun olup tekrar mütalaa ile izdiyadına çalışmalıyız. Haşre akıl ile gidilmemesinin bir sırrı şudur ki, Haşr-ı Azam, ismi Azam'ın tecellisiyle olduğundan, Cenab-ı Hakk'ın ismi Azam'ının ve her ismin azami mertebesindeki tecellisiyle zahir olan Ef'ali Azim'i görmek ve göstermekle, Haşr-ı Azam, bahar gibi kolay ispat ve kat'i izan ve tahkiki iman edilir. Şu onuncu sözde feyzi Kur'an ile öyle görülüyor ve gösteriliyor. Yoksa akıl, dar ve küçük düsturlarıyla kendi başına kalsa, aciz kalır, taklide mecbur olur. 10. sözün mühim bir zeyli ve lahikasının birinci parçası. Bismillahirrahmanirrahim. Fesubhanallahi hine tumsune ve hine tusbihun. Ve lehul hamdu fis semavati vel ardı ve aşiyyen ve hine tuzhirun. Yuhricul hayye minel mayyiti ve yuhricul meyyite minel hayy. ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن اياته خلق السماوات والارض واختلاف السنتكم والوانكم ان في ذلك لايات للعالمين ومن اياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله ان في ذلك لايات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وله من في السماوات والأرض كل له قانتون وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم إيمانٍ bir kutbunu gösteren bu semavi ayat-ı kübranın ve haşri isbat eden şu kutsi berahini uzmanın bir nükte-i ve bir hüccet-i bu dokuzuncu şuada beyan edilecek. Latif bir inayet-i Rabbaniyedir ki, bundan otuz sene evvel eski Said, yazdığı tefsir mukaddimesi, muhakemat namındaki eserin ahirinde, ikinci maksat, Kur'an'da haşre işaret eden iki ayet tefsir ve beyan edilecek. Nehu bismillahirrahmanirrahim deyip durmuş. Daha yazamamış. Halik Rahimime delail ve emarat haşriye adedince şükür ve hamd olsun ki 30 sene sonra tevfik ihsan eyledi. Evet bundan 9-10 sene evvel o iki ayetten birinci ayet olan Fendur ila a'tari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha inne zalika le muhyil mevta ve hu kulli şeyin kadir. Ferman-ı ilahinin iki parlak ve çok kuvvetli hüccetleri ve tefsirleri bulunan 10. söz ile 29. sözü inam etti, münkirleri susturdu. Hem iman haşrinin hücum edilmez o iki metin kalasından 9 ve 10 sene sonra ikinci ayet olan başta mezkür ayatı ekberin tefsirini bu risaleyle ikram etti. İşte bu 9. şua mezkür ayatı ile işaret edilen dokuz ali makam ve bir ehemmiyetli mukaddimeden ibarettir.